اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط.
إنكم بشيء من الخوف والجوع ونقص. إنا لله وإنا
Devletine, devletine bağlı olan nesiller yetiştirmeyi, yetiştirme konusunda kendilerine Lillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Örgütü, bölücü terör örgütü tarafından daha gencecik kabri başında karanfillerle, dualarla hem protokol tarafından hem de öğrenciler tarafından o öğretmenimiz şehit düşen, hain terör örgütü tarafından şehit edilen öğretmenimiz kabrinin başında yine doğdu, büyüdü memlekette hem öğrenciler hem de protokol tarafından dualarla.
Aybüke Yalçın öğretmenimiz hayatının baharında, henüz yirmi iki yaşında, öğrencilerine karne dağıttığı en mutlu gününde maalesef hainler tarafından şehit edildi. Aybüke Yalçın öğretmenimiz bu vatanın çocuklarına, memleketimizin çocuklarına idealist bir ruhla hizmet etmek için yola çıktı. Ancak bu ideali hainlerce engellendi. Şenay Aybüke Yalçın gibi bu memleket için, bu vatan için şehit olan tüm şehitlerimize ülkemiz minnettar, biz Osmancıklar minnettarız. İnşallah Şenay Aybüke Yalçın'ı şehit edenler tarihin karanlık sayfalarında yerlerini alacaklar. Ancak Şenay Aybüke Yalçın öğretmenimizin bu e, öğrettiği öğretilerden ilham alan gençlerimiz sonsuza kadar inşallah ismini yaşatacaklar.
Kabri başında karanfillerle, dualarla hem protokol tarafından hem de öğrenciler tarafından.
Ben de Aybüke öğretmenim kadar iyi bir meslek yapmak istiyorum. Ben de öğretmen olmak isterdim. Ben de çocuklarla e, böyle eğlenceli oyunlar, şarkılar söylemek isterdim.
Fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Allahümme ente Rabbi.
Sevgim, hiç kelimelere dökemem sevgilerimi. Çünkü ben hani o zamanlar daha küçüktüm aslında ve çevremden duyuyordum hani öğretmen, bir öğretmen nasıl olabilirse, yani bir öğretmen ne kadar sevgi alabilirse o kadar sevgi alıyordu ve ben çevremden duyduğuma göre bir öğretmen olacaksan Şenay Aybüke öğretmeni örnek al diyorlardı bana. Ben sürekli e, kendime bunu ilke edindim ve gerçekten e, hani çevremden de aynı şekilde e, çevremden ya da internetten her yerde bir sürü sevgi dolu ve duygusal yorumlar görmek beni çok mutlu ediyordu.
إنكم بشيء من الخوف والجوع ونقص.